Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ee, Risale-i Nur Külliyatından sekizinci söz, üçüncü kısımdan bahsedeceğiz. Ee, birinci kısımda sol yola giden yolcunun akıbetinden bahsetmiştik. İkinci kısımda sağ yola giden yolcunun akıbetinden bahsetmiştik. Ee, bu kısımda da e, iki yola giden, yani örneklerde verilen durumun bizim hayatımızdaki yansımasını özetle işleyeceğiz. Ee, şu hikaye temsiliyede olan hakikatleri eğer fehmettin ise hakikat-ı din ve dünya ve insan ve imanı ona tatbik edebilirsin. Mühimleri ben söyleyeceğim, incelerini sen kendin istihraç et. Yani verilen örnekleri kendi hayatımızla be benzeteceğiz. İşte bak, o iki kardeş ise biri ruhu mümin ve kalbi salihtir. Diğeri ruhu kafir ve kalbi fasıktır. Ve o iki tarikten sağ ise tarik-i Kur'an ve imandır. Sol ise tarik-i isyan ve küfrandır. Ve o yoldaki bahçe ise cemiyeti beşeriye ve medeniyet-i insaniye içinde muvakkat hayat içtimaiyedir ki içinde hayır ve şer, iyi ve fena, temiz ve pis şeyler beraber bulunur. Şimdi verdiğimiz örnek iki kardeş ne oluyor? Biri mümin e, insan oluyor, bir diğeri de fasık insan, kafir insan oluyor. E, yani sağ yola giden yol, e, kardeş mümin insanı gösteriyor. Sol yola giden kardeş ise kafir insanı gösteriyor. E, sağ yol ne oluyor? Kur'an yolu, iman yolu oluyor. Sol yol ise isyan ve küfür yolu, yoludur. O yolda e, girilen bahçe ne oluyor? Cemiyeti beşeri medeniyet insanı içinde muvakkat hayat içtimai, yani geçici bir hayat içtimaiyedir. İçinde hayır ve şer, iyi ve kötülükle beraber bulunuyor. Akıl odur ki huzma safa da'ma keder kaidesiyle amel eder. Selameti kalp ile gider. Ve o sahra ise şu arz ve dünyadır. Ve o arslan ise ölüm ve eceldir. Ve o kuyu ise beden insan ve zaman hayattır. Ve o altmış arşın derinlik ise ömrü vasati ve ömür galibi ile altmış sene işarettir. Ve o ağaç ise müddeti ömür ve madde-i hayattır. Ve o iki siyah ve beyaz hayvan ise gece ve gündüzdür. Ve o ejderha ise ağzı kabir olan tariki berzahiye ve revak-ı uhreviyedir. Fakat o ağız mümin için zindandan bir bahçeye açılan bir kapıdır. Ve o haşerat-ı muzırra ise musibat-ı dünyeviyedir. Fakat mümin için gaflet uykusuna dalmamak için tatlı ikazat ilahiye ve iltifatat rahmaniye hükmündedir. Ve o ağaçtaki yemişler ise dünyevi nimetlerdir ki Cenab-ı Kerim-i Mutlak onları ahiret nimetlerine bir liste hem ihtar edici hem müşabihleri hem cennet meyvelerine müşterileri davet eden numuneler suretinde yapmış.
Ve o ağacın birliğiyle beraber muhtelif başka başka meyveleri vermesi ise kudret-i samedaniyenin sikkesine ve rububiyet ilahiyenin hatemine ve saltanat-ı uluhiyetin turrasına işarettir. Yani verdiğimiz örneğe kendi hayatımızı benzetiyoruz. Verilen kuyunun başında arslan vardı. O neyi gösteriyor? O eceli gösteriyor. Azrail Aleyhisselam'ı gösteriyor. Ee, aşağıdaki ejderhanın ağzı adeta bir kabir kapısını gösteriyor. Ee, tuttuğumuz iki dal, onu kesen iki hayvan vardı. Biri siyah, biri beyaz. Bunlar da gece ve gündüzü gösteriyor. Çevresindeki e, haşeratlar ise bu dünyanın sıkıntılarını gösteriyor. Yani insanoğlu gerçekten bu durumda değil mi? Yani sürekli kendisini kovalayan bir e, ecel yanı başında, kuyunun başında duruyor. Ve her zaman kesinlikle kurtulamayacağı bir kabirin kapısı var ve onun içine de düşüyor. Ve sürekli gece gündüz de kendisinin ömrünü gitgide azaltıyor. İnsanoğlu aynen bu örnekte verilen durumda, durumdaki gibidir. Çünkü bir tek şeyden her şeyi yapmak, yani bir topraktan bütün nebatat ve meyveleri yapmak, hem bir sudan bütün hayvanatı halk etmek, hem basit bir yemekten bütün cihazat hayvaniyeyi icat etmek, bununla beraber her şeyi bir tek şey yapmak, yani zihayatın yediği gayet muhtelif cins taamlardan o zihayata bir lahm-ı mahsus yapmak, bir cildi basit dokumak gibi sanatlar zat-ı hadis amed olan Sultan Ezel ve Ebedin sikki hasasıdır. Hatemi mahsusudur, taklit edilmez bir turrasıdır. Evet, bir şeyi her şey ve her şeyi bir şey yapmak, her şeyin halıkına has ve kadiri külli şeye mahsus bir nişandır, bir ayettir. Yani bir insanoğlu çeşitli meyveler yiyor. Bir sürü meyve yiyorsun, sebze yiyorsun. Bunlar ne yapıyor? Adeta bunlardan hepsinden bir vücut ortaya çıkıyor. Bu vücuttan bir meni atılıyor. O meni e, büyüyor, bölünüyor. En son böyle değişik, acayip bir insan oluyor. Yani adeta bir tek şeyden her şeyi yapıyor neredeyse. Yani her şeyi yapıyor ve her şeyden de bir tek şey yapıyor. Yani kainatı da biliyoruz. Hani Big Bang teorisi var. Bir zerreden patlatıp bütün kainatı meydana getiriyor. Ondan sonra bütün her şeyden de bir tek şeyi meydana getirebiliyor. O kadar meyve yiyecek yiyoruz. Ondan bir insan ortaya çıkıyor. Ve o tılsım ise sırrı iman. Yani bunu gördüğümüz anda ne anlıyoruz? Bu her şeyden bir tek şey, bir tek şeyden her şey. Adeta örnekteki gibi hani incir ağacının başına bakmıştı ya, başında binlerce meyve vardı. İnsanoğlu da aynen onun gibi. Bakarsan kainatta bir tek şeyden her şey yapıyor. Her şeyden bir tek şey yapıyor. O zaman insan bu işi çakmalı. Bu kainatın bir halıkı olduğunu ve bir murad olduğunu, içinde düştüğümüz bu durumdan bir halaskar, bir kapı olması gerektiğini o zaman çakması gerekiyor.
Ve o tılsım ise sırrı imanla açılan sırrı hikmet-i hılkattır. Ve o miftah ise ya Allah, la ilahe illallah, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyumdur. Ve o ejderha ağzı bahçe kapısına inkılap etmesi ise işarettir ki kabir ehli dalalet ve tuğyan için vahşet ve nisyan içinde zindan gibi sıkıntılı bir ejderha batını gibi dar bir mezara açılan bir kapı olduğu halde ehli Kur'an ve iman için zindan-ı dünyadan bostan-ı bekaya ve meydan imtihandan ravza-i cinana ve zahmeti hayattan rahmeti rahmana açılan bir kapıdır. Ve o vahşi arslanın dahi munis bir hizmetkara dönmesi ve musaha bir at, at olması işarettir ki. Yani şuraya kadar okuduğumuz özetle ne diyor? Bizim e, sır imanla ha, sağ yola giden yolcu kuyun ortasında kalmıştı. Ondan sonra oranın hakimine seslenmişti ya. Aynen öyle. Bu sırrı iman ne? Sırrı hikmet ile e, bu tılsım açılıyor. Biz de aynı durumda eğer kainatın Halık'ı bizi bu duruma e, getireni, getirene seslensek ve ondan niyaz etsek o zaman kuyunun duvarında bir kapı açılıyor. O kapı ne oluyor? Adeta bir cennet oluyor. O miftah ne oluyor? O anahtar ne oluyor? Ya Allah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, illa huvel hayyul kayyum zikirleri oluyor. Ejderha ağzı neye dönüşüyor? Tılsımla neye dönüşüyordu? Bir bahçe kapısına inkılap etmesi neye işarettir? Kabir, ehli dalalet ve tuğyan için vahşet ve nisyan içinde zindan gibi sıkıntılı bir ejderha batını gibi dar bir mezara açılıyor. Yani düşün, ehli tuğyan için, ehli dalalet için kabir nedir? İçine giriyorsun, daracık yer, milyonlarca yıl oradan çıkmıyorsun. Vücudun her şeyin eriyor gidiyor. Ama ehli iman için orası ne? Zindanı dünyadan, dünya zindanından bostan-ı bekay, ebedi bahçeye açılan bir kapı. Meydan imtihandan, yani adeta sınav yerinden, imtihan yerinden ravza-i cinana ve zahmeti hayattan rahmeti rahmana açılan bir kapı. Ya mümin nasıl bakar, kafir nasıl bakar? Ve o vahşi arslanın dahi munis bir hizmetkara dönmesi ve musahhar bir at olması ise işarettir ki mevt ehli dalalet için, ölüm ehli dalalet için bütün mahbubatından elim bir firak ebedidir. Bütün sevdiklerinden, bütün sevenlerinden ebedi olarak bir ayrılıktır ehli dalalet için ölüm. Hem kendi cenneti kazibe-i dünyeviyesinden ihraç ve tard ve vahşet ve yalnızlık içinde zindan-ı mezara idhal ve hapis olduğu halde ehli hidayet ve ehli Kur'an için öteki aleme gitmiş eski dost ve ahbaplarına kavuşmaya vesiledir. Ehli iman için nedir? Ebedi bir cennet, ebedi cennette bütün sevdiklerine kavuşma yurdu. Hem hakiki vatanlarına ve ebedi makam saadetlerine girmeye vasıtadır. Hem zindan-ı dünyadan bostan-ı cinana bir davettir. Hem Rahman-ı Rahim'in fazlından kendi hizmetine mukabil az ücret etmeye bir nöbettir. Hem vazife-i hayat külfetlerinden bir teristir. Hem ubudiyet ve imtihanın talim ve talimattan bir paydası. Ya mümin nasıl bakıyor ölüme, kafir nasıl bakıyor? Mümin nasıl bakıyor? Nasıl bakıyor? Ölüm Dünya zindanından ebedi bir bahçeye bir gidiş. Elemli dünyadan Allah'ın rahmetine bir iniş. Bu dünyanın imtihanından, sınav yerinden ücret almaya bir gidiş. Vazife-i hayat külfetinden, bu hayatın yüklerinden bir terhis, bir kurtuluş. Ubudiyet ve imtihanın talim ve talimatından bir paydos. Yani adeta bir asker askere gider, talim yapar, terhis yapar, işleri görür, ondan sonra paydos der. Terhis tezkeresini alır, artık memleketine gider. Adeta onun gibi bir mümin dünya imtihanından, ibadetlerinden, ubudiyetlerinden bir terhis alır, artık ibadet yeri biter, ibadeti biter, ücret alma yeri başlar. İşte ölüm ehl iman için adeta böyledir. Elhasıl her kim hayat-ı faniyeyi esas maksat yapsa, zahiren bir cennet içinde olsa da manen cehennemdedir. Yani biz buraya kadar neyi gördük? Ehli dünya için, yani dalalet ehli için dünyanın dahi ne kadar elemli olduğu, ehli iman için, yani o çünkü güzel görüyor, güzel düşünüyor e, ve imanı ona bu şekilde telkinlerde bulunuyor. Dünyada dahi ne kadar bahtiyar olduğu, ne kadar mesut olduğu, olduğunu öğrendik. İşte ehli, ehli e, dalalet nasıldır? Dünyada, yani ahirette ebedi cehennem, evet, ama dünyada dahi cennet, e, cennet gibi görünse bile manen bir cehennemdedir. Ve her kim hayat-ı bakiyeye ciddi müteveccih ise saadet-i dareyne mazhardır. Dünyası ne kadar fena ve sıkıntılı olsa da dünyasını cenneti intizar salonu hükmünde gördüğü için hoş görür, tahammül eder, sabır içinde şükreder. Ee, yani biz buraya kadar ne anladık? Özetle, yani özetlemek istersem şu şekilde anlatabilirim. Bu dünya hayatı, bu dünyaya giren her insan adeta bir, bu örnekte verildiği gibi e, bir kuyunun ortasında iki dala yapışmış bir insan gibidir. Ve o insan yukarıda bir arslan onu bekliyor, aşağıda bir ejderha ağzı onu bekliyor ve tuttuğu kökü de iki hayvan kesiyor. O iki hayvan da gece gündüzdür. Gece gündüzün dönmesinde insanoğlu ömrü tükeniyor, azalıyor yavaş yavaş kuyunun e, içindeki ejderhanın ağzına, yani kabre düşüyor. O kuyunun başındaki arslan bizim ecelimizdir. O ejderha kuyunun, o kuyunun ağzı, dibindeki ejderha adeta kabir kapısıdır. Yani biz bu örnekteki verilen adam gibi aynen onun gibiyiz. Ve devamlı haşeratlar da kendi çevresinde bir yer alıyor. Biz bu durumdayız. Biz bu durumda iken, yani so, e, Ehli iman için ve ehli dalalet için ikisi de aynı duruma düşüyor. Fakat biri o durumda, ehli dalalet o durumda nasıl lezzet alabilir? Lezzet alabilme ihtimali var mı? Devamlı sevdiklerinden ayrılma dehşeti kendisini yaralıyor. Devamlı haşeratlar kendisini yaralıyor. Yediği yiyeceklerden e, zehirleniyor. E, o aslanın korkusu var. Kabre giri, girme korkusu var. Devamlı bu korkularla yani bir lezzet alma ihtimali yok. Ebedi öldükten sonra da ölüme şu şekilde bakıyor. Ebedi bir yokluk. Bütün sevdiklerinden ayrılık şeklinde de bakıyor. Ama ehli iman nasıl bakıyor? Ölüme e, cennete açılan bir kapı gözüyle bakıyor. Ondan sonra o atı adeta cennete götüren bir, yani aslanı cennete götüren bir at gözüyle bakıyor. E, kendisini yaralayan haşeratları ise bunlara karşı sabır ve tevekkülle sabrediyor. Niye? Çünkü bunlar kendisini cennete götürmek için adeta bir vesile olabilir. Çünkü dünyanın imtihanlarıdır ve bunlardan dolayı Allah bunların kat kat mükafatını ebedi alemde hazırlamıştır. Bu düşünceyle baktığı için mümin bu dünyada lezzet alır. Kafir ise yani görünüşte cennet olsa dahi bu dünyada manen adeta bu dünyada dahi bir cehennemdedir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.